Sevgili dostlar, yine bugün fındık kesiminde, fındık bakımında teknik yapılan hataları gündeme getirmiş olacağım. Bu fındığımız zamanında büyüklerimiz dikerken 5-6 çubuk fındıkla dikimi yapılmış. Her dal işte gördüğünüz gibi bir grup dal grubunu üretmiş. Her dal, yani her çubuk 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi işçilere 7 tane, şurada 9 tane, orada efendim 5 tane gibi grup grup ocaklar oluşmuş. Ocak içinde ocak oluşmuş. Şimdi ne yazık ki çiftçi arkadaşımız teknik elemanlara vermişler. Buyurun. Dal dibinde dal, dal dibinde dal, dal dibinde dal. Bunların hiçbirinin burada yeri yok. Dalımız genç, o kadar yaşlı değil arkadaşlar. Biz mevcut olan dallardan verim almaya çalışacağız. Bir diğer husus ise son zamanlarda motorlu testerelerle biz dalları kesiyoruz. Buyurun. Çoğu yerler kurumuş arkadaşlar. Bunlar hep motorun getirmiş olduğu hasarlar. Biz ya el bıçkısıyla bunu yapmak zorundayız ya da daha farklı. Mesela ben burada bu ocağı komple kesiyorum. Gördüğünüz gibi şu dal, yeni fındık üretmeye başlayan arkadaşların çok sorusu oluyor. Ocağın içine bu dal kıvrılmış. Bu dalı ben komple kesiyorum. Bu aileyi komple kesiyorum. Bugünlerde pek dal kesilmez. Ama biz mecburen bunu kesmek zorundayız. Şimdi bu da içe çalışacak. Bunu da keseceğiz. Değerli arkadaşlar, dallarımız ocakta genelde genç. Bunları hep keseceğiz.
Sevgili dostlar, neden biz bunları kesiyoruz onu da belirteyim. Şurada 9 tane dal var. Ana dal zamanında bir tane, bir çubuk, bir kökten şu anda 9 tane dal çıkmış. Bakın bunları da keseceğiz. Genç dala gerek yok. Biz şimdi daldan beslediğimiz gibi bunu da şimdi dibinden keseceğiz ama aletimiz yeterli olmadığı için ben bunu etkisiz hale getiriyorum. Daha sonra bunu keseceğiz. Sevgili dostlar, yine az önce belirttiğim gibi burada yanlışın üzerinde nasıl doğruyu buluruz diye çalışıyorum. Bunları da keseceğiz. Evet. Kıymetli dostlar. Mesela ben bu içeride çalışan şu dalıma yön vermek istiyorum. Ama yön verirken burada bir sıkıntı daha var. O sıkıntıyı hep beraber paylaşmakta fayda görüyorum. Mesela şu dalımızı da alacağız. Neden? Bu komşu ocağın dalının üzerine doğru gidiyor. Evet. Bunu böyle yaptıktan sonra geride ne kalıyor arkadaşım? Bu dalımız kalıyor. Bakayım. Şimdi bu dalı terbiye yapacağız. Ama ben bu sezonluk bu dalı bırakıyorum. Yine şurada ortada çalışan bir dal var. Bunu da kesmek zorundayım.
Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bunu da aldık. Burayı kısmen, evet, yaklaşık 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20 tane daldan dalı çıkardık. Yine hiç işe yaramıyor sevgili dostlar. Buyurun bak. Hiç işe yaramıyor. Bunu neden bırakıyor çiftçi arkadaşlar, İşçi arkadaşlar bilemiyorum. Yine bunlar. Bunların hiçbirinden dal olma özelliği yok. Buyurun. Üzerini başka dal kapatmış. Bunlar burada dal yetişecek. Böyle bir şey olamaz. Biz fındıkta verimsizliği kendi ellerimizle yapıyoruz. Umarım benim ne demek istediğimi anladınız. Bunu kesiyoruz arkadaşlar. Bunu da kesiyoruz. Evet, bunu da kesiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bir ocaktan şu anda ocak formuna sokamadım ama sokmaya çalışıyorum. Şimdi şurada iki tane dalımız var mesela. Ben bu dalın şu ucunu kesmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü burada çok güzel bir dal var. Bu dalın genişlemesine arkadaşlar ne yazık ki bu komşu dal engel olacak. Mesela ben onu, üzerimde makasım var gördüğünüz gibi. Tarlada gezerken makas yanınızda olsun. Hemen eğiyoruz sevgili dostlar. Yetişmiş dal. Yani birden yok etmenin bir manası yok. Buyurun. Şu diğer dala vuracak ve vurmuş kısmı kesiyoruz. Sevgili arkadaşlar göreceksiniz burada farklı patlamalar olacak. Farklı güzellikler olacak. Bunu hep beraber göreceğiz. Bazen yine dal içerisinde şeyler var.
Hepimize hayırlı olsun.
Absort yetişen dalcıklar var. Buyurun. Şimdi gördüğünüz gibi o dalımız karşı tarafa engeli kesti. Yine şurada bu daldan biz bir yıl daha verim almak istiyoruz. Bunun yanında bunu bırakıyorum. Bu belki bu güzel bir dalcıkları var. Yine buna ben bir terbiye daha veriyorum. Mesela bu dal diğerlerini keseceğim bir sonraki yıl. Şimdi buna da şu özelliği veriyorum. Dışarıya çalışan burçlardan kıymetli dostlar kesiyoruz.
Yani diyebilirsiniz ki tam yaprak açımında neden bu işi böyle yapıyorsunuz? Bakın şimdi biz bunları kestik. Bu çok mükemmel bir buradan kardeşlenme yapacak. Çünkü bizim şu anda kullandığımız organik besin kaynakları buralardan dörder beşer sürgün çıkmasına vesile olacak. Bunu yaptık. Ne zamana? Bu gelecek yıl şu dalları kaldıracağız orta yerde. Yine mesela şu dalımız, ben bunun bir kısmından verim almak istiyorum. Ama bu şekilde verim alamam değil mi? Belki 2 yılda ben bundan verim alırım. Şu dalı kesmemiz lazım. Evet. Şimdi bu dal ne yaptı? Diğer şu dalın üzerine hani özgürleştirdik ya sevgili dostlar. O dalın üzerine biniyordu. Kestik. Başka ne yapacağız arkadaşlar? Yine burada diğer ocağımıza saldıran yine dalcıklar var. Onları da kesiyoruz. Kestik. Terbiyemizi yaptık sevgili dostlar. Şimdi göreceksiniz ileriki günlerde buralardan çok farklı sürgünler çıkacak. Kuruyanları da keselim. Evet, bıraktık. Kıymetli dostlar. Şimdi elbette ki zamanında ocaklar çok yakın dikilmiş. Şimdi bu dalımızı buradan kesmemiz lazım. Dipten kesmemiz lazım da yetişen bir öge var. Yine biz bu ögeden yine bir yıllığına ürünü alalım. Neden? Şu güzelim dalın gelişmesi için. Yine buyurun bu dalı da yok edeceğiz. Bunun da hiçbir manası yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dallar şimdi ne kadar sallansa serbest birbirlerine temas etmemiş oluyor. Şimdi gelelim bir üste. Çünkü bunlar bir bütün. Hep birbirini kovalıyor. Örneğin mesela biz altını düzelttik ama üstünü yapamıyoruz. Yapmamız lazım. Yine buradan bu ocağa saldıran bu dalları kesmemiz gerekir.
Zaten dalda hastalıklar, mantarlar almış başını gidiyor. Peki bu dal kendini toparlar mı? Zaman içerisinde göreceğiz. Toparlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurayı bir çeker misiniz? Gördüğünüz gibi ocak kendine geldi. Biz şimdi burada yaklaşık 20 tane dal ve dalcıklar vardı. Biz ne yaptık? 20 tane. Ne kadar geride kaldı? 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Yani 30 tane dal vardı. Bura 30 tane dala tekabül ediyordu. 30 tane canlı bir tabak yemekten yemesi mi daha doğrudur? Yoksa 10 tane canlı bir tabaktan yemesi mi daha iyidir? Yani biz biraz empati yaparak bahçelerdeki bu bilgi yozlaşmasına dur demenin zamanı geldi. Güzel üretken topraklarımız var. Ama bu üretken topraklarımızı maalesef bizler şu anda nötralize ediyoruz. Verimsiz hale getiriyoruz. Bugünlük benden sizlere bu kadar. Ben bir ocağın nasıl terbiye yapılır, nasıl geleceğe yön verilir, o konuda 3-5 kelam ettim. Hatalarımız vardır, eksiklerimiz vardır. Ben şu anda bu ocağın yapısına göre hareket ettim. Birden de kesmemiz doğru olmaz. Ne derlerse desinler. 3 dala da düşürürüz. Öyle de güzel söylemler var ama gerek yok. Biz bu yıl ürünümüzü alacağız en güzel şekilde. Gelecek yıllara daha farklı bir terbiyeyle daha engel olan dallara müsaade etmeyeceğiz. Ocağımızı daha uzun yıllara bırakacağız. Bir de şu motorlu testereleri fındık terbiyesinde kullanmayalım. Benden sizlere bu kadar. Organik yaşama, organik gübrelemeye devam, teknik çalışmaya devam. Sağlıcakla kalın. Hepinize saygılar, sevgiler.